Herkese merhaba arkadaşlar. Evime, kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki lezzet birlikte yapacağız. Bir tanesi mercimek köftesi, bir tanesi de kısır. Önce mercimek köftesi için bir su bardağı mercimeğimizi yıkadık. Annem böyle suyunu süzdürdü. Tenceremize koyuyoruz. Mercimeğimiz haşlanırken arkadaşlar biz de o arada mercimek köftesinin yeşilliklerini hazırlayacağız. Mercimek köftemizi yaptıktan sonra da kısır yapacağız hep beraber. İkisini bir videoda yapmak istedi annem. 2, 3 su bardağı suyla mercimeğimizi güzelce yumuşayana kadar haşlayacağız inşallah. Hop.
Biraz daha koyayım mı su acaba?
3 su bardağı yeter annem, mercimeğimiz az. Bugün biz azar azar iki çeşit yapacağız arkadaşlar. Akşama gün menüsü var bizde. Nasıl olsa dışarı çıkamıyoruz, gün yapamıyoruz. Bugün evde yapalım, gün gibi sofralar hazırlayalım istedik. Evet, çayın yanına güzelce.
Tamam kızım.
Bu haşlansın arkadaşlar. Biz de orada yeşilliklerimizi hazırlayalım. Arkadaşlar mercimeğimiz haşlandı. Gayet güzel oldu. Şimdi 1,5 su bardağı ince bu köftelik bulgurumuzu ilave ediyoruz. Biraz bu şekilde biraz demlenecek. Daha sonra güzelce çiğ köfte yoğurur gibi mercimek köftemizi yoğuracağız. Burada da malzemelerimiz hazır. Birazdan onları da size göstereceğim. Aşama aşama gidiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün iki lezzet birlikte çıkacak. Bir tanesi mercimek köftesi, bir tanesi de kısır. Günlerimizin vazgeçilmezi. Biraz bu demlensin. Biz de o arada diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi zeytinyağımızı ilave ediyoruz tavamıza. Yarım su bardağı zeytinyağımızı ilave ettik. 200 milim arkadaşlar su bardaklarımız. Onun yarısıyla. Şimdi kuru soğanımızı ilave edeceğiz mercimek köftemiz için.
Bir tane küçük. Bir tane küçük orta boy soğan doğradık anneciğim.
Şimdi güzelce kavuracağız. Hemen malzemelerimizi sayayım sizlere. 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biberimiz, 1 çay kaşığı kimyonumuz var arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı pul biberimiz, 1 çay kaşığı da isotumuz var. 2 çorba kaşığı salçamız. Miktarına göre tuzunu ayarlayacağız arkadaşlar. Göz kararı koyacağız. Burada taze soğanımız, maydanozumuz hazır. Burada da soğanımız kavruluyor arkadaşlar. Gayet güzel oluyor.
Şeyimiz de burada yumuşadı anneciğim.
Evet. İçimizde mercimeğimiz, bulgurumuz hazır ve çiğ köfte tesbisiyle mercimek köftemizi güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Gayet güzel oluyor.
Biz onu yoğururken anneciğim kısırımızın bulgurunu ıslatacağız. O da o esnada ıslanacak.
Aynen, bugün iki tarif, iki lezzet bir arada çıkacak arkadaşlar. Bugün günümüz var evimizde. Gün yapacağız. Özlenen günler. Eskiden herkes günlere giderdi. Çeşit çeşit yemekler yapardık. Biz de bugün o günleri yad edelim istedik.
Salçamızı, kuru soğanımızı güzelce kavurduk. Şimdi kara pul biberimizi ve isotumuzu ilave ediyoruz.
Şeylerini söyledin mi anneciğim, kaç tane oldu?
Miktarlarını söyledim anne.
Tamam.
Bu şekilde yapınca arkadaşlar birbirlerini özmeşleşiyor. Daha güzel, daha ayrı bir lezzet katıyor.
Evet.
Şimdi pul biberimizi ve kimyonumuzu ilave ettik.
Yeşilliklerimizi en son koyacağız zaten anneciğim.
Evet. Güzelce kavruldu. Salça kokusu çıktı. Kuru soğanımız kendine geldi. Daha güzel oldu.
Bekle anneciğim.
Evet, hemen burada ilave ettik zaten. Şimdi şunu hemen kapatalım.
Ay pardon. Böyle.
Gayet güzel.
Bunu şimdi güzel bir tuzunu da ekleyeceğim. Göz kararı tuzun şeyini veremiyoruz. Ondan sonra güzelce ovacağım anneciğim.
Annem güzelce karıştırsın. Ben de sizlere sonradan göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem bu şekilde güzelce mercimek köftemizin iç harcını yoğuruyor. Aynı çiğ köfte gibi gayet güzel ve pürüzsüz oluyor.
Evet kızım. Ne kadar yumurursak o kadar tatlı ve güzel olur. Bu da aynı çiğ köfte gibi. Daha gördüğün gibi şey etmiyor. Yoğuracağız ki böyle yaptığımız zaman kalıp gibi kalması lazım. Biraz vakti var bunun. Oldu bile ama bizimki böyle yoğurursak mercimek köftemiz muhteşem olur. Ve yoğurmaya devam. <laughs>
Taze soğanımızı ve maydanozumuzu koymadık arkadaşlar. Ona yanımızda bekliyor.
Tuzumuzu,
1,5 çay kaşığı tuz attık arkadaşlar.
evet,
Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Güzelce sürüyoruz.
Ben Beberi.
Evet arkadaşlar, şimdi kısırlı bulgurumuzu ıslayacağız. Böyle böyle yani bir su bardağı tam dolu bulgurumuz, bir su bardağından iki parmak eksik bulgurumuz var. 2 su bardağı hemen hemen diyelim.
kısırımızın bulgurunu da ıslatıyoruz.
O arada ondan sonra da biz mercimek köftemizi yuvarlayacağız. Biliyorsunuz bugün iki işlemi birden yapıyoruz.
Biz
Suyunu ilave ediyoruz.
yüzüne çıkacak kadar koyacağız arkadaşlar.
Biraz daha koy istersen anne. Çok az. Tamam. Bu burada demlene dursun. Biz de mercimek köftemizi güzelce yeşilliklerini buluşturup ondan sonra da şeklini verip afiyetle yiyeceğiz kısırımızı yaptıktan sonra.
Dur. Evet.
Arkadaşlar bulgurumuzu görüyorsunuz, suyunu çekti. Şimdi mercimek köftemizi göstereyim size. Mercimek köftemiz de oldu arkadaşlar. Kısır bulgurumuz da hazır. Şimdi yeşilliklerini ilave edeceğiz.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar annem yoğururken yarım çay bardağı kadar sıcak su ilave etti. Aynı çiğ köfte yoğurur gibi.
Evet.
Daha güzel oluyor bu şekilde. Görüyorsunuz sizler de kıvamında geldi.
Kıvama geldi anneciğim. Şimdi yeşilliklerini ilave edip birbirine karışana kadar biraz daha dolandıracağım. Ondan sonra
Köftemizi yapacağız.
Evet.
Efsane lezzet ortaya çıkacak şeklinde hayran kalacaksınız arkadaşlar.
Çok ezmiyorum çünkü yeşillikleri ezilmesin içinde diye.
Kıvırcıklarımızı da yıkadım, hazır.
Evet.
Bugün dediğim gibi gün sofrası var. Gün yapacağız. Özlenen günleri evde yad edelim istedik bugün annemle. Şimdi anne güzelce karıştırsın.
Evet.
Tekrardan göstereyim. Arkadaşlar köftemiz hazır. Biz böyle sunum yaptık. Gayet de hoş oldu. Şimdi kısırımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, mercimek köftemizi hazırladık. Şimdi burada annem kısırımızın kuru soğanını doğruyor. Burada da malzemelerimiz var. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz hemen hemen bütün malzemeleri aynı. Hemen sizlere hızlı hızlı sayayım. Birazcık taze soğanımız var. Bir tutam kıvırcık doğradık. 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biberimiz, 2 tatlı kaşığı kırmızı pul biberimiz ve 1 çay kaşığı isotumuz var. 2 çorba kaşığı salçamız, göz kararı tuzumuzu ilave edeceğiz ve yarım çay bardağı sıvı yağımız var.
Maydanozumuzu doğrayacağım anneciğim.
Evet arkadaşlar, maydanozu doğrayacağız. Şimdi tavamızı yıkamıştık, kurudu.
Aşkım yavaş, daha kurumadan.
Kurumadı mı anne? Yağımızı ilave edecektim. Kurusun, öyle ilave edeyim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi bir su bardağından 2 parmak eksik yağımızı ilave ettik.
Kısır birazcık yağlı oluyor biliyorsunuz arkadaşlar, yağsız yenmiyor.
Evet, ben çok seviyorum yağlı. Kuru kuru olduğu zaman tadı olmuyor arkadaşlar. Şimdi hemen kuru soğanlarımızı ilave edeyim. Anneme bugün yardım edeyim dedim ama boşaltamadım.
Bir dakika aşkım. Olsun anneciğim.
Evet, şimdi kuru soğanımızı, yağımızı güzelce kavrulsun. Sonra baharatlarını ve salçasını ilave edeceğiz.
Gene aynı anneciğim. Bir o küçük orta boy soğan, buna da doğradık. Dediğin gibi sadece kıvırcık fazla. Mercimek köftesinin aynısı sebzeleri bunda da var kızım. Baharatları, sebzeleri.
Mercimek köftemiz çok güzel oldu arkadaşlar. Sizlere de gösterdim zaten. Kısırımız da yine harika bir sunumla sizlere fikir olsun. Pandemi bittikten sonra inşallah gün sofralarınızı bizim yaptığımız gibi şekil verip renkler katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi baharatlarımızı ilave ettik. Soğanımızı, salçamızı kavurduk. Üzerine 2 tatlı kaşığı pul biberimizi, 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biberimizi, 1 çay kaşığı isotumuz, 1 çay kaşığı karabiberimizi ilave ettik. Güzel bir çay kaşığı da kimyon koyduk arkadaşlar. Güzelce karıştırdık. Oldu. Harcımız şimdi bulgurla buluşturmaya gidiyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz kısırımızı hazırladık. Birazcık bu kadar marul doğradık. Bir tutam maydanozumuzu ve bir çorba kaşığı kadar da limonumuzu ilave ettik. Şimdi anne
Karıştırayım birazcık anneciğim.
güzelce karıştırsın annem.
Bir çorba kaşığı kadar da arkadaşlar nar ekşisi koyduk. Limon sıktık. Böyle ekşi ekşi çok güzel olacak. Biz çok seviyoruz. İsterseniz arkadaşlar kıvırcık tamamen isteğe bağlı, biz seviyoruz. Gayet de güzel yakışıyor. Sizler de deneyin derim. Mercimek köftemiz de efsane oldu. Kısırımız da herkese öyle çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gayet de güzel bir şık sunum hazırlayacağız. Mercimek köftemizi hazırladık. Şimdi kısırımızı yapacağız. Hani tadına bak istersen. Annem hemen bir kalite kontrol yapsın tadını tuzuna. Evet arkadaşlar. Efsane lezzetlerimiz hazır. Mercimek köftemiz gayet güzel ve hoş bir görünümüyle hazır yemeğe. Burada da dillere destan kısırımız hazır. İkisi de gayet güzel oldu. İki efsane, iki lezzet bir arada arkadaşlar. Deneyecek olanlar, yapacak olanlar şimdiden kolay gelsin. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.